Merhabalar. Bugün sizlere müşterimiz için tasarladığımız alarm e, sayfası ve burada kendi indikatörünüzü oluşturabileceğiniz bölümü tanıtmaya çalışacağım. Burada hem BIST için hem kripto tarafı için hem Nasdaq vesaire tüm işte stok yani hisse kağıtları üzerinden dilediğiniz stratejiye göre kendinize alarm, e, sinyal gönderebilirsiniz. Bu sistemde dilediğiniz kadar alarm oluşturabilir, durdurabilir, silebilir ve sonrasında düzenleyebilirsiniz. Öncelikle buradan yeni alarm bölümüne geldiğimiz zaman örnek veriyorum. Bu sayfa müşterimiz için oluşturuldu. Siz de dilerseniz kendinize özel sayfayı, e, bizle iletişime geçerek sağlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, buradan destek direnç ve örnek veriyorum R S I alarmı adında bir alarm oluşturacağım. Örneğin buradan, e, birinci grup için, e, koşul verebiliyoruz. Yani bu hiçbir şekilde kod bilmeyen, bilgisayardan anlamayan birinin kullanabileceği şekilde tasarlanmıştır. Örnek veriyorum. Sol tarafta, yani ben burada ne seçmek istiyorum? R S I seçmek istiyorum. Hangi zaman aralıklarını kullanmak istiyorum? bir saatlik R S I. İşte R S I değeri işte seksen beşten büyük olacak. Mesela ben bu koşulu buraya ekledim. Yanına V şartıyla, yani seksen beşin yanına mesela örnek veriyorum K D C'deki bir saatlik K değeri ya da bu değerlerin toplamı, buradaki parametreler müşterimize göre tasarlanıyor. Siz burada K D toplamı gibi parametreleri de bizden de istekte bulunarak eklettirebilirsiniz. K değeri mesela ya da C değeri diyelim, örnek veriyorum gerçekçi olması adına yüzden büyük olmasını bekliyoruz. And dedik. Mesela veya buradan bir daha şartınız var. Hani veya ile birlikte bağlıyoruz. Ya yukarıdaki R S I ve C şartı gerçekleşecek. Mesela buraya da diyelim ki R S I dört saat seksen sekizden büyük olsun. Yanına da işte K D C'nin yine C'sine bir saatlik ekleyelim, yüz diyelim. Ya üst kısım geçerli olacak ya alt kısım geçerli olacak. Buradan istediğiniz coin'e özel de alarm kurabiliyorsunuz ya da direkt kriptoya ya da direkt borsaya özel de buradan şey yapabiliyorsunuz, alarm kurabiliyorsunuz. İşte hangi dakikalarda bir çalışsın ya da günde bir kere çalışsın gibi buradan ayarlamanızı yapabilir. Telegram bildirimini kendinize gönderebilirsiniz. Örnek veriyorum, buradan geldiniz, alarmı kurdunuz. Ee, burada diğer parametrelerimizi de göstereyim. İşte stok R S I, K değeri, D değeri. Yani Binance'de olan çoğu şeyimiz var. A T T P P M, A T P M, F R iki, bunlar müşterimizin kendi indikatörleri, kendi sayısal verileriyle oluşan indikatör hesaplamaları. Buradan E M A, M A, işte E M A'ya uzaklık, E M A yirmiye mesafe üçten fazla olsun, uzaklık ikiden az olsun gibi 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 şeyler yapabilir. Hacim, yirmi dört saat hacim, Bollinger bandı. Buraya diğer kendi indikatörleriniz, işte burada olmayan A T H, A T R gibi, e, Bir sürü şeyimiz var. İndikatörümüz var. Onlar buraya eklenip siz de buradan kendi indikatörünüzü, kendi alarmlarınızı oluşturabilirsiniz. Örneğin burada alarm mesela ne de tetiklenmiş? T M P BIST borsada işte eşleşen hisse kağıtların bildirimi. İşte A T T W'su. Müşterimiz burada kendine özel alarmlarını oluşturup buradan takibini yapabiliyor. Pozisyonlarını da buna. Bunlarla birlikte bu alarmlarla örnek veriyorum işleme girmek isterseniz bunları da tabii ki her türlü desteğini sağlıyor olabiliriz. Yani yeni bir alarm geldi mesela. Filde müşterimizin burada okuyabileceğiniz üzere A T T bir günlük beş binden büyük olsun. P P M değeri bir gün elliden büyük olsun. Destek direnç mesafesi birden büyük, on beşten az gibi gibi gibi. Tüm e, sözel aklınıza gelen şartları çok basit ayarlamalarla kendiniz kurabilirsiniz. Yani bu şekilde kendi alarmlarınızı, kendi stratejinizi, kendi al-sat e, portfolyonuzu geliştirebilir. Bu sayede trade edebilirsiniz. Aşağıdaki adresten viptradebots nokta com, Instagram adresi, U R L'inden, web sitemizden, WhatsApp'tan, Telegram'dan, her türlü kanaldan bize ulaşabilir. Destek almak isterseniz bize yazabilirsiniz. Teşekkürler.